Merhaba arkadaşlar. İSEM'in birinci dönem tekrar kitabının matematik kısmıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi birinci soruyla başlayalım. Atık pillerin doğaya atılmasıyla bitkilerden balıklara, toprağa ve insan sağlığına kadar her şey olumsuz etkilenmektedir. Atık piller içinde bulunan civanın toprağa, suya, oradan da insanlara ulaşmasıyla bu tehlikeler oluşmaktadır demiş. Ülkemizde düzenlenen atık pil kampanyaları ile yıllık iki yüz altmış ton atık pil toplanmaktadır. bir ton atık pil içinde beş gram civanın bulunduğu bilindiğine göre diyor. Bu kampanyayla doğaya karışması engellenen civanın ton cinsinden bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bir ton atık pilde bir ton atık pilde beş gram civa varsa iki yüz altmış tonda ne kadar vardır arkadaşlar? Hemen orantıyı kurdum. Buradan içler dışarı çarpım yaptım. X ne yapar buradan? yirmi altı ile beş çarptık. yüz otuz, bin üç yüz yaptı. bin üç yüz gram yaptı burası. Yalnız bize ton cinsinden sormuş. O zaman ne yapmam lazım? bir ton bin kilogram olduğuna göre, bir kilogramdan bin gram olduğuna göre bunu iki kere bine bölmem lazım. bin üç yüz bölü bin çarpı bin diyorum buraya. Burada ne yapar? on üzeri altı yapar. Yukarıya alıyorum. Burası da nedir? on üç çarpı on üzeri ikidir. Burası da yukarıya aldığım için eksi olarak geçti. on üzeri eksi altı. on üç çarpı on üzeri eksi dört oldu. Şimdi bunu birimsel olarak göstermem lazım. Yine küçültmem lazım. bir virgül üç çarpı on üzeri eksi üç oldu. Burasına farkındaysanız eksi beş yazmadım. Eksi üç yazdım. Yani sıfıra daha yakın olduğu zaman eksi üç daha büyük olacağına göre burasının eksi üç olması lazım. Evet, cevabımız Bursa. Diğer soruya bakalım. altmış iki santim uzunluğundaki bir şerit küçükten büyüğe doğru ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri uzunluklarında parçalara ayrılıyor. Daha sonra bu parçaların her biri küçükten büyüğe üçün pozitif tam sayı kuvvetlerine ayrılıyor. Her iki kesimde de istenen kuvvete eş uzunluk bulunmadığında öylece bırakılıyor demiş. Oluşan bütün parçalardan en uzun olanın en kısa olandan kaç fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar bunu ikinin e, pozitif tam sayı kuvvetlerini ayırmam lazım öncelikli olarak. iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş diyelim. Bir toplayalım şunları. dört, sekiz, on altı, otuz iki yaptı. Burası ne yapar? otuz iki, kırk sekiz, elli altı, altmış, altmış iki yaptı. Doğru, tamam. Daha sonrasında her biri küçükten büyüğe doğru üçün pozitif tam sayı kuvvetlerini ayırıyorum. Bunların hepsini üçün pozitif tam sayı kuvvetlerini ayırmam lazım. Ayıramadığım zaman da öylece bırakıyoruz. Şimdi bunu ayırabilir miyim? ikiyi üç parçaya bölemem haliyle. Bunu ayırabilir miyim? Evet, ayırabilirim. Burası üç üzeri bir. Ne kaldı? bir kaldı burada. Burası üç üzeri bir. üç üzeri iki olur mu? Olmaz. dokuz yapıyor. Burada ne kalır? beş kalır. Burası üç üzeri bir. Burası üç üzeri iki. Ne yaptı? dokuz üçte on iki yaptı. Ne kaldı burada da? dört kaldı. Buna bakalım. üç üzeri bir. üç üzeri iki. Ne yaptı? on iki yaptı. Ne kaldı? yirmi kaldı arkadaşlar. üç üzeri üç olmaz o yüzden. yirmi yedi çünkü. Şimdi bütün parçalardan en uzun olan en kısa olandan kaç santim fazladır demiş. Burası yirmi. Burası da bir olduğuna göre cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Evet.
üç tonluk çöpten elde edilen enerji bir ton akaryakıttan sağlanacak enerjiyle eşit değerdir demiş. Türkiye'de günde altmış dokuz bin ton çöp atıyormuş. <clears throat> altmış dokuz bin tonluk çöp atıyormuşuz arkadaşlar. Atıklar ve e, Ekonomi Katkısı adlı proje ödevinde çöplerin geri dönüşümünü inceleyen Mehmet Emre yukarıdaki posterleri hazırlamıştır ve sınıfında yaptığı sunumda akaryakıt kullanmak yerine be, e, bedava olan çöplerden ne kadar tasarruf sağlanacağının matematiksel hesaplarını yapmıştır. Mehmet Emre'nin sunum yaptığı günde bir litre akaryakıt yedi T L'dir. Buna göre Türkiye'deki sadece bir günlük çöp atıklarıyla kaç T L tasarruf sağlanacaktır? bir litre akaryakıt yedi yüz gramdır demiş arkadaşlar. Şimdi ne yapmam lazım o zaman benim? Öncelikli olarak bakın üç ton çöpten elde edilen enerji bir tonluk akaryakıttan elde edilen enerjiye bedelmiş. Aynıymış yani. Günde altmış dokuz bin ton çöp atıyormuşuz. E buradan ne kadarlık akaryakıttan, yani buradan elde edeceğim enerji akaryakıt olaraktan baktığım zaman ne kadarlıktır ona bakmam lazım. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. üç x eşittir altmış dokuz bin. Her tarafı üçe böldüm. Ne yapar? Burası yirmi üç yapar. yirmi üç bin ton akaryakıttan elde edeceğim enerjiye eşdeğermiş arkadaşlar. Şimdi e, bir litre akaryakıt yedi yüz gram demişti. bir litre yedi yüz gramsa arkadaşlar. Bunu ne yapmam lazım? Tona çevirmem lazım. Çünkü burası ton. O zaman iki kere bine bölmem lazım. Bu ne yapar? yedi çarpı on üzeri iki. Burası ne yapar? altı tane e, sıfır var. on üzeri altı yukarıya aldım. on üzeri eksi altı yaptı. Bu da ne yaptı? yedi çarpı on üzeri eksi dört yaptı. Burası ton cinsinden. Şimdi şuradan devam edeyim. E, bir bakın yedi çarpı on üzeri eksi dört ton yedi liraysa yirmi üç bin ton ne kadardır? Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum burada. yedi çarpı on üzeri eksi dört çarpı x yirmi üç bin ton çarpı yedi diyorum. Her tarafı yedi çarpı on üzeri eksi dörde bölüyorum arkadaşlar. Burayı da bölüyorum. Şunlar gitti. Şunları sadeleştirdim. Bunu yukarıya alıyorum. on üzeri artı dört olaraktan geçecektir tabii ki burası. X eşittir. E, yirmi üç çarpı şurası ne yapar? on üzeri üç yapar. Burası da on üzeri dört oldu. Bunu o zaman ne oldu? yirmi üç çarpı on üzeri yedi yaptı burası. Baktığım zaman yirmi üç çarpı on üzeri yedi var mı arkadaşlar burada? Yok. O zaman ne yapıyorum? iki virgül üç çarpı on üzeri sekiz şeklinde de yazabilirim ben bunu. Cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Evet. Diğer soruya bakalım.
Evet, bir veri grubunda sayıların toplamının veri grubundaki sayı adedine bölümüne aritmetik ortalama denir. Sayıları vermiş burada. Yukarıdaki kartlardan farklı renklerde olanlardan birer tane seçiliyor ve çarpılarak yeni bir sayı oluşturuluyor. Bu sayıların her biri yalnız bir kez kullanılarak, yalnız bir defa kullanacağız. Toplamları en küçük olacak şekilde kartlar seçildiğinde oluşan çarpımların aritmetik ortalaması aşağıdakilerden hangisidir? Demiş. Şimdi ne yapmam lazım? Toplamların en küçük olması lazım. Arkadaşlar toplamların en küçük olması için en büyük sayıyla buradaki en büyük sayıyla buradaki en küçük sayıyı eşleştirmem lazım ki o mantıkla yürümem lazım ki bütün hepsinin toplamı en küçük çıksın yani. <clears throat> Şimdi baktığım zaman sıfır virgül otuz altı çarpı on üzeri yirmi beş diyorum. Burası yirmi dört buçuktu. Çarpı on üzeri yirmi dört dedim buna da. Diğerine de bakalım. kırk üç çarpı on üzeri yirmi iki olacak. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi burası ne yapar? otuz altı çarpı on üzeri eksi iki. Burası da on üzeri yirmi beşte. otuz altı çarpı on üzeri yirmi üç oldu. Burası iki yüz kırk beş çarpı on üzeri eksi bir şeklinde yazabilirim. Burası da on üzeri yirmi dörttü. Ne oldu? iki yüz kırk beş çarpı on üzeri yirmi üç oldu. Buraya baktığımız zaman da bu zaten olduğu gibi yazıldı. Şimdi baktığımızda bunları toplayabilmem için e, onun kuvvetlerini ve taban, tabanlar zaten eşit olduğu için onun kuvvetlerini eşitlemem lazım. E, şimdi şunları üç yüz altmış çarpı on üzeri yirmi iki şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Burayı büyüttüm. Burayı küçültüyorum. Burasını da büyütüyorum. iki bin dört yüz elli çarpı on üzeri yirmi iki diyorum. Burada da zaten ne vardı? kırk üç çarpı on üzeri yirmi iki vardı. Arkadaşlar bunların hepsini topluyorum. üç, on, on beş. Burası ne yaptı? sekiz yaptı. iki bin sekiz yüz elli üç çarpı on üzeri yirmi iki yaptı. Şimdi bunu ne yapmam lazım? Aritmetik ortalamasını almam lazım. iki bin sekiz yüz elli üçü üçe bölüyorum arkadaşlar. elli üçü hemen üçe bölelim. dokuz kere dedik, yirmi yedi dedik, on beş dedik, beş, sıfır sıfır oldu. Burası dokuz yüz elli bir oldu arkadaşlar. Şimdi dokuz yüz elli bir çarpı on üzeri yirmi iki. Bunu da ne yapmam lazım? Bilimsel olaraktan göstereyim. Bakın çünkü şıklara baktığımız zaman hep bu şekilde göstermiş farkındaysanız. dokuz virgül elli bir çarpı on üzeri yirmi dört olur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır. Arkadaşlar cevap anahtarında bir hata var, bilginiz olsun. Burada Bursa demiş, Bursa olması imkanı yok. Çünkü bu aritmetik ortalamasını alıyoruz. Bizim bunları üçe de bölmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu ifade yani ya C ya D olması lazımdı. Baktığımız zaman da on üzeri yirmi dört olduğundan dolayı C şıkkıdır cevabımız. Evet. Diğer soruya bakalım.
Burada zamanın izafiliği üzerinde düşünülmüş paralel bir evren tasarlanıyor. Bu evrende zaman dünya zamanının otuz altı üzeri altı kat hızında ilerlemektedir. Buna göre bu paralel evrenin bir günü kaç dünya saniyesine eşittir? Arkadaşlar şimdi böyle bir şey varsa, paralel bir evren varsa o zaman ne yapmamız lazım? Mantıken düşünelim. Şimdi buradaki evrendeki e, bir gün dünya zamanının dört katı hızında ilerlemekte. Dünya zamanımız normalde bir gün nedir? yirmi dört saattir. dört katı hızda ilerlersen olur. Sen bunu ne yaparsın? dörde bölersin değil mi? altı saat. Yani oradaki paralel evrenin bir günü ne olur? altı saat olur arkadaşlar. Bu mantıkla yapacağız. Şimdi o zaman ne yapmam lazım? Dünya saniyesine ne kadar dünya saniyesine eşit olduğunu soruyor. yirmi dört saati ne yapıyorum? altmışla çarpıyorum. Dakikaya çevirmiş oluyorum. Tekrardan altmışla çarpıyorum. Saniyeye çevirmiş oluyorum. Bunu otuz altı üzeri altıya bölmem lazım arkadaşlar. Az önce yaptığımız gibi. Şimdi burası ne yapar? <clears throat> Düzenleyelim şurayı. iki üzeri üç çarpı üç. Bu ne yapar arkadaşlar? iki çarpı üç çarpı beş dediğim zaman ne yapacaktır? Şurası iki üzeri iki olsun. dört, yirmi, altmış oldu. Aynısı burada da geçerli. iki üzeri birleştirip yazıyorum şunun ikisini. iki üzeri dört, üç üzeri iki, beş üzeri iki oldu. Burası nedir arkadaşlar? Bunu e, altı üzeri iki üzeri altı şeklinde yazsam ne yapar? altı üzeri on iki yapar. Ee, burasını da arkadaşlar baktığımızda üç üzeri iki var. üç üzeri bir var. üç üzeri üç oldu. Burada da iki üzeri üç olduğu için burası ne yaptı? altı üzeri üç yaptı. Burada da iki üzeri dört çarpı beş üzeri ikimiz var. Daha sonrasında şuradaki altı üzeri üç de buradan sadeleştirme yaptığım zaman, çünkü şurası nedir? altı üzeri dokuz çarpı altı üzeri üç şeklinde de yazılabilir. Şunlar şu gitti. altı üzeri dokuz kaldı aşağıda. Yani aşağısı altı üzeri dokuz. Burasını ne şekilde yazabilirim arkadaşlar? iki üzeri dördü. on altı değil mi? dördün karesi şeklinde de yazabilirim. Kuvvetler eşit olduğu için tabanları çarpabiliyordum. Burası da ne oldu? yirmi üzeri iki oldu. Cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Evet. Evet. Böyle bir işlem varmış. N pozitif çift, çift tam sayı olmak üzere diyor. N E eşittir iki, dört, altı, sekiz nokta nokta n şeklinde tanımlanıyor diyor. Örneğin sekiz E demiş. Çift sayıları çarpmış. üç yüz seksen dörde bulmuş. Buna göre on iki işleminin sonucu üç üzeri dört ile çarpılırsa aşağıdaki hangisi bu sonucun çarpanlarından birisi olur demiş. Şimdi bunu ne yapmam lazım arkadaşlar? on ikiyi Ayırıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde. Buradaki gibi. Sadece pozitif çift tam sayılarla e, ayırdım, çarpıyorum. E, sonucu, bu işlemin sonucu üç üzeri dört ile çarpılıyormuş. Bunu da üç üzeri dört ile çarpıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi bu sonucun çarpanlarından birisi olur demiş. O zaman ne yapmam lazım? Şunları hemen çarpanlarına ayırayım. ikiye iki, ikiye üç, burası iki üzeri üç, ikiye beş, burası da iki üzeri iki çarpı üç. Şimdi buradan kaç tane iki gelecek? bir, iki, üç, altı, yedi, dokuz, on. iki üzeri on arkadaşlar. Geride ne kaldı? üç üzeri bir, üç üzeri iki. Buradan da ne geldi? dört, üç üzeri altı oldu arkadaşlar. Burada da ne var? beş var. Şimdi baktığımız zaman burada iki üzeri on, burada üç üzeri altı. Şunu iki üzeri dört çarpı iki üzeri altı şeklinde ayıramaz mıyım? Ayırabilirim. üç üzeri altı çarpı beş. Kuvvetler aynı olduğu zaman ne yapıyorum? Alt tarafları çarpabiliyordum. iki üzeri dört çarpı altı üzeri altı çarpı beş. Bakın altı üzeri altı var. Çarpanlardan bir tanesidir. Cevabımız Bursa. Evet. Kasım bir ondalık kesim çözümlemesini aşağıdaki gibi yapmıştır diyor. Kasım çözümleme yanlış olduğunu anlamış ve ondalık kısım ile tam kısmın yerini değiş değiştirmişim değilmiştir diyor. Tamam. Örneğin A B C D yerine C D A B yazmış. Buna göre Kasım'ın e, çözümlemesini yaptığı ondalık sayı sayının e, doğrusunu soruyor arkadaşlar bize. Şimdi bu nedir? Tersten bakıyorum. elli dört tam onda üç var. Bir de yüzde iki var. elli dört tam yüzde otuz iki. O zaman bunu ne yapmış? Yerlerini değiştirecek değil mi? A B C D yerine C D A B yapmış. O zaman otuz iki elli dört olması lazım arkadaşlar. Yerlerini değiştiriyoruz. Cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Evet. Diğer soruya bakalım.